Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan'daki Rusya Büyükelçiliği, öğrenciler için vize işlemleri için ön kayıt açtı. Türkmenistan'daki Rusya Büyükelçiliğinden yapılan açıklamada, yirmi yedi Ekim'den itibaren öğrenciler için çalışma vizesi kaydı için ön kayıt açılacağı belirtildi. Randevular çarşamba ve cuma günleri sıfır dokuz, otuz, on iki, sıfır sıfır saatleri arasında alınacaktır. Konsolosluk bölümünü ziyaret ederken, öğrencilerin yanlarında doldurulmuş bir vize başvuru formu, vize almanın temeli, Rusya Federasyonu İçişleri Bakanlığı'nın davetiyesinin orijinal, kısa elektronik kopyası veya Dışişleri Bakanlığı kararı olmalıdır. Rusya İşleri, yabancı pasaport ve ulusal Türkmen pasaportunun kopyaları ve konsolosluk harcı. Bilgi mesajında, bir çalışma vizesine başvururken pasaportun geçerlilik süresinin vizenin başladığı tarihten itibaren bir virgül beş yıldan daha önce sona ermemesi gerektiği belirtiliyor.